istifade edilmez. Öyleyse dilleri bir olmaktansa kalpleri bir olmak daha iyidir diyor. İşte Belkıs kalbi Süleyman ile beraber idi. Anladı Süleyman Aleyhisselam da anladı ki Belkıs hepsinden kalbi temizlenmiş ancak tahtına bağlamış biraz. Ankesi ki bangi moran bişnevet, hem sıkanı sevdi devran bişnevet. Bir kimse ki karıncanın salasını işitiyor. Salasını rüzgar getirir kulağına. Hatta bir günlük mesafe. Hem sıkanı sevdi devran bişnevet. Uzakta olanların ahı sıkanı işitiyor. Elbette bunu kalbine de muttali oluyor onu. Pes Süleyman gördü gerçi fil ehir, serdihahet şud beru tacu serir. Fil ehir dedi, sonra geldikten sonra tacı tehte, o tehte bağlıdır şimdi. Ondan da sevuk olur, zarar yok o. Devam ederse geldikten sonra ondan da sevuk olur dedi. Çon zi vahdet can birun aret seri, cism ra ba ferriu nebve seri. Çon zi vahdet, vahdet-i ilahiyeden can birun aret seri. Vahdetullah başını kaldırdı mı bir kalpte? Bir kalpte vahdet-i ilahiye yerleşti mi? Cismi ra ba ferriu nebve seri. Vücut vahdetullah'a karşı bir kuvvet olamaz. Mağlup olur. Nihayet Allah'a karşı bir olur. Zideryayı şehadet çun nehingi ila beraretler, teyemmüm ferz gelder Nuh ra der vakti tufanış. Şehadet deryasından la başını kaldırdı mı bir nehing gibidir diyor. La ilahe illallah. La başını kaldırdı mı ne tufan kalır ne su kalır. Nuh bu nübüvvetiyle beraber mecbur olur ona yine ibadet etmeye. Ez cemadi çünkü inkaret birest, hem birin inkar haşret şüddürüst. Ey kıyameti inkar eden, sen cematten hayat oldun. Evvel neydi? Hayatsız olan bir damla su. Peki bu hayatsız olan bir damla su hayat oldu. Şimdi hayat olduğu gibi vücudun toprak oldu, o toprak tekrar hayat olur. Demek ki pes misali demek ki senin misalin içindedir. Pes misali şu an halka zeniz, tezderûn eşhaceni gûyet haceniz. İnkar eden, kıyameti inkar eden neye benzer? Evdedir. Diyor ki, kapıda birisi soruyor, hoca var mı evde? Efendim hoca evde değil diyor. Fakat söyleyen hoca.
İnkar ediyor ama inkar eden de onun delili içinde. Sen kimi inkar ediyorsun? Kendi ahireti. Sen neredesin? Sen nasılsın? O da öyle. Sen yoksan var oldun. Sonradan da var olacaksın. Bunu nasıl inkar edersin? Evveli niçin inkar etmiyorsun? Sonu niye inkar edersin? Eğer evveli doğru değilse nasıl dünyaya geldin? Madem ki evveli doğrudur, evveli sonu da doğrudur. Sen evvelini inkar ettiğin gibi inkara mecal yok. Bu bizim bir tefsilattır. Şey şimdi mevzuya gelelim. Süleyman Aleyhisselam bu ullimna mantıka tayri emri ilahi geldikten sonra bütün hayvanatın lisanını bildirdikten sonra istediği bütün hayvanatları cem etmek, toplamak. Zaten mesela bütün yolda nebatatlar lisana geldiler. Her birisi Süleyman'a dedi ki, Süleyman Aleyhisselam'a ben ismim budur, hassam da budur. O vakit tespit ettiler, bugünkü alaklerin esası oradan alınmadı.
Süleyman Aleyhisselam mı? Adem Aleyhisselam.
Süleyman Aleyhisselam. Mesela bunu tefsir yapıyor. Hatta harub dedi, ben nerede yetişirsem harap olur. İsmini söylediler, hassasını söylediler. Sonra davet etti kuşları. Emretti dedi, her birisi ismini söylesin, hassasını söylesin. Faydası nedir söylesin, ben biliyorum. Madem ki Allah sizi benim hükmüme ram etmiştir, ben sizin hassanızı bilmem lazım gelir. Herkes bir şey söyledi, sıra Hüdhüd'e geldi. Hüdhüd serçe kuşu nevinden ufak bir kuştur diyor tefsir. Serçe kuşu nevindendir, ufak bir kuştur diyor. Süleyman kuşu derler, Hüdhüd derler. Hüdhüd dedi, efendim benim hassam budur. Ben 20 arşın derinliğinde, toprağın altında suyu görüyorum. Ve o su, Cenab-ı Hak bu ilmi bana bildirmiştir diyor. O su nereden çıkıyor? Topraktan mı çıkıyor, taştan mı çıkıyor? Onu da bilir. Bunu düşününce Süleyman Aleyhisselam demiş ki, öyleyse sen bize lazımsın. Çünkü biz geziyoruz, nerede bize su lazım olursa haber verirsin. Zaten cinlerden afitler de var. Onlar kazarlar, suyu çıkarırlar. Asker için su lazım olur. Öyleyse sen benden ayrılma, yakin ol dedi. Hükümdara yakin olmak bir derecedir, meslektir. Bunu söyleyince karga hasede başladı. Karga tahammül edemiyor. Süleyman'a yakin oldu Hüdhüd, karganın kıymeti yok.
Karga dedi efendim, sizin huzurunuzda daima doğru söylemek lazım gelir. Yanınızda yalan söylemek elbette büyük bir kabahattir. Bu hayvan yalan söylüyor. Çünkü az bir toprağın altına dozak koyuyorlar çocuklar. Az bir toprak üzerine koyuyorlar. Bir karış toprak koyuyorlar. Görmüyor toprağın bir karış toprağın altında dozağı. Gelir dozağa girer, çocuklar onu avlıyorlar. Eğer dediği doğru olsaydı, 20 arşın altın için aşağısında görseydi, neden bunun biraz toprağın altında dozağı görmüyor da dozağa düşüyor? Demek ki yalan söylüyor. Böyle müdellel söyledi. Süleyman Aleyhisselam Hüdhüd'e dedi ya Hüdhüd, ilk görüşmede böyle hilaf hakikat söylemek pek de yakışmaz sana. Sen neden onu söyledin? Dedi efendim, ben huzurunuzda yalan söylemedim. Hakikati söyledim. Yalnız bu hasedimden dolayı bir de kaza-ı kadere imanı olmadığından dolayı söyledim. Ben görüyorum, o toprağı görüyorum. Toprağın altında dozağı da görüyorum. Fakat kaza o kadar beni bağlıyor, gözümü bağlıyor da ben içine düşüyorum. Bakınız diyor. Adem Aleyhisselam ki Peygamber-i Azam'dan olduğu halde bir nehy-i tenzihi fark edemedi. Nehy-i tenzihi midir? Nehy-i vacip bir nehi midir? Nihayet dozağa düştü. Fa'asa Adem Rabbehu dedi. Bir de diğer bazı peygamberler bile bu derecede kaza-i ilahiye karşı gelemediler. Kaza geldikten sonra amyel basar gözü kör eder. Hatta kazanın bir beş parmağı vardır. İkisini göze koyuyor, ikisini kulağa koyuyor, işitmez. Bir de ağza koyuyor, kaza yerine gelir. Ben kaza-i ilahiye mana olamıyorum. Ben de uzağı görüyorum, toprağı da görüyorum. Lakin kaza beni sevk ediyor oraya. O kazanın tesiridir, benim görmemezliğimden değildir.
Biri nedir efendim? İki göz, iki kulak biri midir?
Ağız.
Ağız.
Ne yine görür, ne görür, ne işitir, ne de söyler. Şimdi Süleyman Aleyhisselam bunu kabul etti, beraber aldı ve hakikaten de şeylik yaptı. Yani gösteriyordu ve açılıyordu. Şimdi bir gün Süleyman Aleyhisselam yine cemaatiyle beraber gezmeye çıkmışlar. Ve tefekkede tayr. Bu sebebi nüzul ayet bu. Öğle zamanı olmuş, onların da bir namazı vardı. Her peygamberin bir namazı, orucu var. Belki şekillerde biraz tehalüf varsa fakat namaz vardır. Namaz zamanı olmuş, su lazım. Tabii Hüdhüd nerede? Gelsin suyu tayin etsin ki çıkarsınlar. Hüdhüd'ü görmediler. Ve tefekkede tayre.
Tayr ki Hüdhüd, Süleyman Aleyhisselam fekretti, görmedi. Fekale dedi, istifhamdır, maliye la eral hüdhüde. Ne oldu ben Hüdhüd'ü görmüyorum? Acaba benim gözümde mi bir kusur var? Yahut Hüdhüd bizde değildir. Maliye nedir bana? La eral hüdhüde, Hüdhüd'ü görmüyorum. Hüdhüd davetime nasıl kabul etmedi? Em kâne minel gâibîn. Acaba gaiblerden oldu, yok mudur? Ben mi görmüyorum yahut yok mudur? Evet, budur. Sonra bakmış ki Hüdhüd yok. Emretmiş demiş ki لَاُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا.